Hoş bulduk efendim, merhabalar.
Bugün çok özel bir gün. Milli Ağaçlandırma Günü. Ülkemizin dört bir yanında ağaç dikme etkinlikleri, doğaya nefes olma projeleri düzenleniyor. Bu özel günde sizinle Milli Ağaçlandırma Günü'nü konuşacağız. İlk olarak şunu sormak istiyorum Sayın KATIOĞLU. Milli Ağaçlandırma Günü'nün tarihçesi nedir ve bugün nasıl ortaya çıkmıştır?
Şöyle, Milli Ağaçlandırma Günü 6 Kasım 2019'da Cumhurbaşkanlığımız tarafından yayınlanan bir genelgeyle ekonomik ve sosyal açıdan büyük önem arz eden ormanlarımızı korumak ve onun sürdürülebilirliğini sağlamak için yürürlüğe konulmuş bir genelge. Yani 2019'dan bu yana Milli Ağaçlandırma Günümüz her yıl 11.11'de kutlanıyor ve o günde yurdun dört bir tarafına da fidanlar toprakla buluşuyor. Bu sene beşincisini yapmış olacağız yani.
Cennet vatanımızın ormanlaşma hedefleri nelerdir ve bu hedefler hangi yollarla gerçekleştirilmeye çalışılıyor?
Şimdi konuyla ilgili bir süreçten bahsettik. Ondan öncesinde şunu da söyleyelim. Daha önceden 1975 yılından bu yana kutlanan bir orman haftamız var. 21-26 Mart tarihleri arasında. Bu hafta orman haftası olaraktan kutlanılıyor. Ormancılar Günü ve Orman Haftası olarak kutlanıyor aynı zamanda. O günümüzde var hala hazırda. Tabii bu günün içerisinde 22 Mart aynı zamanda Dünya Su Günü. Ormanlarımızda birer su havzaları olduğu için birbiriyle de uyumlu olaraktan çok çok kıymetli bu tarihler. Bu şekilde kutlanılan programlar. Şöyle, Türkiye bazlı değil de karbon ayak izi diye bir yöntem var. Bunu biliyoruz. Karbon ayak izindeki olay şu: bizim kullandığımız her bir ürünün, örneğin yazı yazdığımız kalemin, giydiğimiz elbisenin, yediğimiz yemeğin, bindiğimiz arabanın veyahut da kullandığımız çantanın, kemerin, saatin neyse günlük yaşantımızdaki her bir ürünümüzün doğada bir karbon ayak izi var. Bunlar üretilirken, üretilme aşamalarında, bir fabrikasyon aşamalarında bunların hepsinin birer ayak izi var. Ve bu üretimlerden kaynaklı bir kirlenme var. Ortaya çıkan bir fosil atıklar var. Bunlarla alakalı karbon ayak izi diyor ki her bir yetişkin insanın en az dünya yapmış olduğu kirliliği minimuma indirebilmesi için en az 10 tane yetişmiş ağacın olması gerekiyor diyor. Şimdi nüfusumuz kaç milyon? 80 milyon diyelim ortalama. 80 milyon çarpı 10 ulaşmamız gereken ağaç sayısını gösteriyor.
Sayın KATIOĞLU, son zamanlarda iklim değişikliği, küresel ısınma gibi kavramları çok sık duyar olduk. Ağaçlandırmanın çevre ve iklim değişikliğiyle mücadeledeki öneminden bahseder misiniz?
Dünyamız giderek ısınıyor. Bunun da sebeplerinden bir tanesi ormansızlaşma. Onunla beraber aşırı derecede fosil yakıt kullanımı ve sanayi. Sanayi devriminden bu yana ortalama dünya sıcaklığı 1,5 derece artmış durumda. Bu artmaların dediğim gibi normalde yapılan simülasyonlarda dünyadaki nüfusun normalde 4 Milyar olması gerekirken şu an 8 milyar insana ev sahipliği yapıyor dünya.
İki katı neredeyse.
Ve bunların doğal olarak beslenmeleri, giyinmeleri, barınmaları, bunların hepsi birer karbon açığa çıkarıyor ve bir karbon ayak izi oluşturuyor. Bütün bu sebeplerden dolayı aşırı tüketim, aşırı barınma ihtiyacı vesaireler iklimdeki ısınmayı artırıyor. Dediğim gibi 1,5 derece dünyamız ısınması artmış durumda ve bu doğal olarak da orman yangınlarını tetikliyor ve diğer unsurları, gıda ile ilgili sıkıntılarımızı gündeme getiriyor. Maalesef insanoğlu kendi oturduğu dalı kesmeye devam ediyor. Daha önceden bizim coğrafya derslerimizde öğretmenlerimiz şunu söylerlerdi. Türkiye'deki ölçülmüş en yüksek sıcaklık Urfa'da ve 44 dereceydi. Ceylanpınar'da ölçülmüş bir sıcaklıktı.
Hı hı.
Ama şimdi ben Gaziantep'te bu yaz 48 derecelik sıcaklığı gördüm. Tabii bu bizim için bir 4 derece gibi düşünebilirsiniz, ne olur ki diyebiliriz ama ısınma bakımından çok çok kıymetli ve önemli. Şöyle düşünün, bir çocuk normalde vücut sıcaklığımız 36 derece, 37 dereceye çıktığında hemen havale geçiriyor diye hastaneye kaldırıyoruz.
Evet.
Dünyanın durumu da aynen şu an bu durumda. İnanılmaz sıcaklık ve aşırı derecede buzulların erimesi ve ormanlardaki yangın ortamı bu sıcaklıktan ve kuraklığa bağlı sebeplerden dolayı çok fazla artıyor. Bundan dolayı da insanoğlu çok ciddi sıkıntı altında.
Peki ağaçlandırma projelerinde hangi ağaç türleri tercih ediliyor ve bu türlerin seçilme nedenleri nelerdir?
Şimdi şöyle, biz şimdi daha önce bu orman yangınlarında yanlış da bir algı oluşmuştu. Efendim insanlar dedi ki ya bu çam ormanları ve çamlar tehlikeli, bunların yanıcılığı fazla, artı içindeki kozalaklar patlıyor, bir bomba etkisi yaparaktan çok uzaklara yanmayı tetikliyor dendi. Ama şimdi biz bu görüşlerin ormancıların ve bilim insanlarımızın tezleriyle kesinlikle örtüşmüyor. Şöyle, şimdi siz artık mesela o dönemde dendi ki efendim şey dikilsin, zeytin ağaçları dikilsin. Siz bahsettiğiniz zeytin ağaçları bahçe bitkisidir. Yani oralar bahçe dediğiniz yere traktör girer, sürüm girer, insan girer ve oralar orman alanı olmaktan çıkar. Bununla onu karıştırmamamız lazım. Onu başta belirtelim. Onun dışında da biz ormanları sadece yeşil örtü olarak görmüyoruz. Ormanların içerisinde binlerce doğal dengeyi koruyan, zinciri sağlayan canlılar var. Oradaki çürükçül canlılar var. Onun dışında ormanlarımız doğrudan birer klima etkisi yapıyor doğa için. Ormanın olmadığı yerde hava 40 derece ise orman olan yerde 35 derece. Doğal klima etkisi yapıyor. Artı ormanların bulunduğu yerler çok ciddi su yatakları. Suyumuzu muhafaza ediyor, koruyor. Dediğim gibi dünyanın aynı zamanda yeşil örtüsü. Bununla beraber de Dikimi yapılan ve en çok bize oksijen katkısı sağlayan iğne yapraklı ağaçlarda mesela en başta ardıçı görüyorum. Onun dışında çam, köknar, ladin, mazı, sedir gibi ağaçlar çok ciddi oksijen katkısı sağlayan ağaçlarımız dünyaya veyahut da insanlara. Az önce de söyledim, yani yetişkin bir ağaç günde 17 kişinin oksijen ihtiyacını sağlayan unsurlar. O yüzden bizim kesinlikle ormanlarımızın sayısını artırmamız ve korumamız lazım.
Sayın KATIOĞLU, bu özel günde, Milli Ağaçlandırma Günü'nde bireyler ve topluluklar olarak biz neler yapmalıyız? Son olarak da bunu sormak istiyorum.
Yani şöyle, yapılacak şeyler çok kolay aslında. Yani yeniden bir yerleri keşfetmiyoruz. Bir, insanın önce kendine saygı duyması lazım. Kendine saygı duyan insanın doğadaki diğer canlılara da saygı duymasını bekliyoruz. Yani kullandığınız bir malzemenin çöpünü yere atmamamız lazım. Çünkü o attığınız çöp doğal olaraktan rüzgarın etkisiyle vesaire okyanuslara kadar ulaşıyor veyahut da ormanlarımıza attığınız bir şişe oranın yanmasını sağlıyor. Yani sizin bir saniyelik bir ihmalınız, bir şeye dikkat etmemeniz oradaki milyarlarca hektar alanın yanmasına sebep oluyor. Çünkü yanma ortam için her şey müsait yaz günlerinde. Çok basit bir şey. Yani bizim onun dışında kirlenmenin azaltmamız ve çok ciddi orman alanlarımızı artırmamız lazım. Bir insan, bakın, bir uçağın bir saatlik havada kalması çok ciddi bir kirlenmeye sebep oluyor. Biz uçakları binmeyelim demiyoruz. Mümkün olduğu kadar eğer zorunda kalmadıkça binmeyelim. Ama bu uçağın da kirlettiği veyahut da fabrikaların kirlettiği dünyamızı temizlememiz lazım. Oradaki oksijen miktarını arttırmamız lazım. Okyanuslarımızı, ormanlarımızın sayısını arttırmamız ve temiz tutmamız lazım. Bu aslında çok basit şeyler. Bir de benim Türkiye özelindeki insanlarımızdan ricamız veyahut da kanun yapıcılardan, meclisimizden ricamız artık bizde de yasaların cezai müeyyidelere doğru gitmesi lazım. Yani atanın attığı yerde kar kalmaması lazım. Çünkü bütün Avrupa toplulukları, gelişmiş topluluklar toplum düzenini korumak için bu tür şeyleri biraz daha hassaslar ve dikkat ediyorlar. Edilmesi de gerekiyor.
Sayın KATIOĞLU, katkılarınızdan dolayı çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Ormanlarımızın, yemyeşil örtümüzün bol olduğu bir Türkiye ve dünya temenni ediyorum.
Çok teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Sağ olun, hoşça kalın.
Hoşça kalın.